Bu hafta yoğun bir mesai var. Fenerbahçe Trabzonspor'la deplasmanda karşılaşacak. Fenerbahçe'deki son gelişmeleri senden dinleyelim abi. Bizi nasıl bir Trabzon maçı bekliyor?
Ya valla bu Manchester maçından sonra öncelikli olarak biraz şeyden bahsedeyim. Takımın havası ve özgüveni biraz daha artmış durumda.
Hı hı.
Yani böyle sohbet ettiğimde bunu çok net ifade ediyorlar. Tabii ki yani Bodrumspor çok yeni bir takım. Fenerbahçe karşı kıyasladığımızda kadro olarak doğal olarak kıyaslamak da doğru değil. Yani Bodrum maçındaki galibiyetin yanı sıra esasında Manchester maçındaki oyunla beraber biraz daha takım böyle ayakları sağlam yere basmaya başlamış durumda. Çünkü kaybedince eleştiri oluyor. Kaybedince özgüven kaybı oluyor. Gerek seyircide, gerek takımda, gerek camiada biraz daha toparlanmış durumda. İkinci bir konu da şu. Şimdi Manchester maçında oynanan bir oyun var. Hoca bunun bir benzerini oynatmaya çalışacak Trabzonspor mücadelesinde de. Yani belli bir noktada daha takım böyle ayakları sağlam yere basmaya başlamış.
Senin yayın açtın.
Evet, sıkıntı yok. Belli bir noktada baskı yapmak, rakibini çıkartmamak, topa daha çok sahip olmaya çalışmak gibi normalde Mourinho'nun birçok maçta görmediğimiz bir takım hamleleri Trabzonspor maçında görme ihtimalimiz yüksek. Yani Manchester maçının taktik anlamı bir benzeri söz konusu olacak gibi duruyor.
Hı hı.
Onun dışında
Kadro ile ilgili hani ne olabilir değişiklikler?
tabii yani En-Nesyri'yi bekliyoruz. Artık En-Nesyri, evet En-Nesyri ilk 11 olup Dzeko daha sonra ikinci golcü, çift forvet ya da En-Nesyri çıkıp Dzeko girecek gibi bir durum olacak.
Ha, Dzeko olmayacak.
Zaten En-Nesyri baştan beri hocanın bir numaralı listesindeki isimdi ve sistemindeki en uygun isimlerden biriydi.
Hı hı.
Onu da şöyle anlatmıştık. Savunma arkasına atılan toplarda ki hoca savunma arkası boşluklara çok önem veriyor.
Hı hı.
Tabii Dzeko bunları yaşı itibariyle o koşuları atamıyor. Atamaz da.
Hı hı.
Nesyri bunları atabilecek bir oyuncu, bu koşuları yapabilecek bir oyuncu, o topları indirip devam edebilecek bir oyuncu ama kaleye daha yakın Dzeko. Nesyri tam olarak hazır değildi, formda değildi, oydu buydu. Ama sonunda formunu buldu ve Nesyri artık hani formayı bir anlamda aldı diyebiliriz. Ama tabii ki Dzeko yine dönüşümlü olarak rotasyona göre, Avrupa maçına göre forma giyecekler. Onun dışında
İrfan yedek galiba başlayacak. İrfan da.
ya şöyle şimdi hocanın hemen hemen şey belli. Yani İrfan, Tadic orada bir değişiklik çok yapmayı düşünmüyor.
Hı hı.
Yani İrfan, Tadic, Amrabat, Fred, Szymański, Nesyri, geri dörtlü işte Osayi, Çağlar, Djiku ve solda da Kostic gibi. Oosterwolde olsak Oosterwolde olacaktı.
Hı hı.
Kostic gibi bir 11 Livakovic kale zaten. Hani bu 11'i ideal 11 olarak artık yavaş yavaş görebiliriz. Genel çerçevede kadro ile alakalı, oyunla alakalı hani söyleyeceklerim bunlar. Daha moralli Fenerbahçe, daha samanlarda iyi bir hava var. Hatta hocanın da bilmiyorum, belki siz de fark etmişsinizdir. Hocanın da artık yüzü daha çok gülüyor, daha pozitif.
Ben fark ettim.
Yani bilmiyorum, sen de belki.
Ama hocayı sakatladılar. Öyle bir sıkıntı var.
Ya orada hoca kendi eleştirisini yapıyor yani. Aynı rengi giymeyeceksin diyor. Fazla gezmeyeceksin oralarda diyor. İdman bu yani, her şey olur.
E,
Dolayısıyla ona da geçmiş olsun diyelim. Özetle işte golcü konusu, sol bek konusu. Hani ben artık Amrabat'ın da Fenerbahçe'nin ideal altı numarası olduğunu düşünüyorum. Yani artık İsmail'den nasıl bir şey, Dzeko, işte Nesyri artık formayı almak üzere aldı diyebiliyorsak, Amrabat'ın da ideal bir, hani ideal derken Fenerbahçe'nin ilk tercihi olarak, Mourinho ilk tercihi olarak 6 numarada Amrabat, önünde Fred, önünde Szymański gibi.
hı hı. Hı hı.
Bazı maçlar Amrabat İsmail olabilir. Ki son maçta Fred'in yokluğunda böyle bir durumda olmuştu. Ama genel çerçevede Fenerbahçe'nin ideal 11 artık Livakovic, Osayi, Çağlar. Ben burada hala Becao olması gerektiğini düşünüyorum. Çağlar, Djiku, Kostic, Amrabat, Fred, Szymański, Tadic, Maxi ve En-Nesyri şeklinde bir ideal durum.
Hı hı.
Ufak tefek belki bir iki oyuncu, bir oyuncu belki değişir duruma göre. Rotasyonlar da olur. Genel çerçevede bu. O yüzden Fenerbahçe kayıpsız ilerlemek istiyor. Fenerbahçe tabii devre arasında transfer çalışmaları için düğmeye de basıldı. Sol bek konusu ki Oosterwolde biliyorsun zaten sezonu kapattı.
Hı hı.
Sol bek konusunda da bir çalışma var. Orta saha konusunda da yine bir çalışma var.
Sol bek için isimler geliyor medyaya ama senin söyleyebileceğin var mı?
Kanat konusu. Ya geliyor da ya çok erken. Ya şimdi bir şey diyorsun sonra yok o oluyor bu oluyor. Hani en azından bölge bölge.
Evet, 3-4 isim gördüm ama hani ne kadar ciddi olabilir? Hani ilerleyecek.
Ya doğrudur.
Bakalım.
İsimli arkada bir sürü meslektaşımız yazıyor, çiziyor. Doğrudur büyük ihtimalle ama hani bir transferlerle, ama şöyle bir şey var. Yani bu temel konu transfer tamam, hani iyi güzel hoş ama temel konu içeride Mourinho hocanın, Jose Mourinho'nun biraz daha toparlanmaya başlaması, yani daha böyle enerjisinin daha yükseldiğini, daha hatta ben geçen röportajı da seyrettim işte Sky verdi röportajı da seyrettim.
Hı hı.
Beni kimse buradan alamaz diyor 2 sene.
Hı hı.
Bu nedenle Kendini %100'ünü verdiği takdirde Jose Mourinho tabii ki farkını gösterir. Onun dışında bugün Fenerbahçe basketbol maçı var.
Şeyle Partizan'la Obradovic.
Evet, Partizan'la. Ondan sonra Obradovic geliyor. Oradan da güzel görüntüler olabilir. Yarın da divan kurulu var.
Hı hı.
Divan kurulunda tabii doğal olarak konuşmalar olur. Eleştiriler olur, övgüler olur. Oradan da bir gündem çıkabilir. Ben Sayın Başkan'a Trabzon deplasmanına da gideceğini duydum.
Aa.
Dolayısıyla hani Trabzon deplasmanı, evet, Trabzon deplasmanında da başkan ve yönetim takımla beraber olacak. Eğer sonra bir değişiklik olmazsa. Orada yine Trabzonspor Başkanı Sayın Doğan'ın da yanılmıyorsam bir daveti olacak. Birlikte yemek yiyecekler, güzel görüntüler verecekler. İnşallah güzel bir mücadele olacak. Centilmence geçecek. İki başkanın da maç öncesi bir araya gelip böyle bir dostluk mesajı vermesini de bekliyoruz.
Ben ekleme olarak şunu söyleyeyim. Euroleague maçına zannedersem Aziz Yıldırım da gelecek. İzlemek için.
Evet.
Ondan sonra zaten Divan'da da olacak. 2 gün üst üste Fenerbahçe organizasyonlarında Aziz Yıldırım bekleniyor diye biliyorum. Ya bu da bir mesaj aslında.
Ya divan için bir şey diyemem. Yani divana kesin gidecek diyemem. Yani şimdi şöyle, yani gittiğinde konuşur. Ya konuşması, ya konuşmayabilir ama yani giderse konuşması beklenir. Konuşursa belki eleştirir.
Hı hı.
Şimdi eleştirirse hani gidip konuşmaması da ayrı şey olur. Ya gittin niye konuşmuyorsun olur. Giderse konuşursa niye konuştun olur. Hani git sen %51 gitmeme ihtimali olduğunu daha çok düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla gidip destek de verebilir ama ben sanki %51 gitmez gibi düşünüyorum. Ama tabii cumartesiyi görmek lazım, beklemek lazım.
Şimdi transferde bir tane daha sorun var. Çok yazılıyor Dybala transferi. Hani 10 numara düşünülüyor mu Fenerbahçe'de?
Ya vallahi şöyle Dybala arkadaşlar, Dybala ya şöyle Dybala Roma transferi oldu.
Bir de Arda Güler meselesi de var.
Roma'ya transfer oldu. Müthiş bir karşılama yapıldı kendisine.
Hı hı.
Arşivlerde var. Ve Dybala şöyle bir durum var. Bu yaz ayı transfer döneminde korkunç bir teklif aldı Arap kulüplerinden birinden.
Evet.
İnanılmaz. Parayı unuttum, o kadar büyük paraydı yani. Ve o parayı reddetti. Ya o kadar büyük para yani, parayı unuttum. Dolayısıyla hatta Roma taraftarı işte sen bizim sembolümüzsün, yeni Totti'mizsin, şudur budur tarzı. Hani o parayı reddettin, bizde kaldın dedikten sonra ben geleceğini şahsen çok ihtimal vermiyorum. Hani naçizane fikrim.
Hı hı.
O yüzden ki Mourinho geçen basın toplantısında söyledi hani işte Roma'dan hiçbir oyuncuyla ilgilenmiyorum tarzında. Ya onun istediği oyuncu tarzı daha çok Szymański gibi. Yani
Daha böyle orta saha meziyetleri, defans.
orada koşacak, savunma da yapacak falan. Anlatabildim mi? Böyle iki yönlü. Dybala daha çok tek yönlü bir oyuncu bence. Ya tabii gelirse müthiş olur ama ben çok ihtimal vermiyorum şahsen.
Hı hı. Peki Arda Güler de konuşuluyor. Ben çok ihtimal <laughs> vermiyorum ama.
Keşke Lukaku gelseymiş. Son Milan maçında acayip bir gol attı. Milan Napoli maçında acayip.
Ha, değil mi? Şey o konuşuluyordu doğru.
Lukaku omuzu vurdu, Pavlovic'i aldı, attı. Çok tam klasik bir 9, önemli bir 9 numara, klasik bir 9 numara gol attı. Başka ne var?
Başka İrfan'la Osayi'nin sözleşmeleri gündemde Fenerbahçe'de.
Ya orada şunu, onu da söyleyeyim bak şimdi şöyle bir şey var. Yani doğal olarak hani aslında işte konu para pul değil ama bir yandan da şöyle bir durum var. Şimdi Fenerbahçe ücret skalası çok yüksek. Yani En-Nesyri, Dzeko, Tadic, Fred, Amrabat falan. Yerli oyunculara geldiğinde Cengiz'in de aldığı bir ücret var. Cengiz çok büyük paraya geldi Fenerbahçe'ye.
Hı hı.
Gerek bonservis gerek maaş olarak.
Evet, çok büyük.
Başka yerli oyuncu kim var düşünüyorum. Yani sonuçta insanlar da kıyaslıyor. Yani ben ne kadar oynuyorum, ne kadar kazanıyorum. Arkadaşım ne kadar oynuyor, ne kadar kazanıyor.
Hı hı.
Şimdi ücret, tavan ücret, en yüksek ücrete baktığında oyuncular da doğal olarak onun o çerçeveye yakın bir iyileştirme isterler. Ama ben ikisini de Fenerbahçe yönetimi bırakacağını çok zannetmiyorum.
Hı hı. Çünkü Galatasaray iddiası var özellikle Osayi için.
Çünkü görüyorsun. Vallahi ya ben hani çok belli olmaz transfer bu iş ama ben Fenerbahçe'nin İrfan artık hani Fenerbahçe'ye böyle çok zor dönemlerden sonra gerçekten kendini kabul ettirdi. Taraftarı çok seviyor.
Hı hı.
Ben anlaşacaklarını düşünüyorum ama genel çerçevede de şunu söyleyeyim. Şimdi oynamayan oyuncu oynayan oyuncunun 2-3 katı ücret alınca doğal olarak burada bir takım sıkıntılar klasiktir bunlar.
Kriz çıkıyor bir yerde.
Hani bu nedenle ben ikisinin de kalması için yönetimin her türlü fedakarlığı yapacağını düşünüyorum yani.
Hı hı. <laughs> Gökmen çok sormuş.
Baklava kardeşim, baklava.
Soğuk baklava.
Normal abicim, normal baklava. Soğuk falan normal abi, normal.
<laughs> Tiramisu'ya yaklaşık yaklaşık ya o. Benzer.
Yani,
Son olarak da ayrılığı sorayım. Fenerbahçe'de ayrılık bekliyor musun? Samet konuşuluyor devre arasına gönderilebilir diye.
ya Samet'i çok istiyor isteyen kulüp var ama şöyle bir şey var. Şimdi stoper alternatifi olarak da işte Djiku, Becao, ya stoperler olarak Djiku, Becao, Çağlar ve Samet. Tecrübeli bir hani kadro. Dolayısıyla Samet orada yarın bir gün sıkıntı olduğunda bir şekilde orayı doldurabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla hani Samet'i gönderiyorsa oraya bir oyuncu da alman lazım. Tabii ki Samet oynamak istiyor. Burada bir problem yok ama sonuçta oğlu da Becao, Djiku sakatlandı. Aynı anda sakatlandılar biliyorsun yani.
Ki olabiliyor yani görüyoruz.
Evet, evet.
O yüzden durumlar genel çerçevede bu yani. Bu çift forvet konusunu da söyleyeyim.
Ha, aynen.
Fenerbahçe rakibe göre bazen mesela Göztepe maçında rakibe göre, Bodrum maçında rakibe göre bir düzenle çıktı. O ikisinde çift forvet vardı. Göztepe'nin savunma anlayışı, beşli bir savunma anlayışı vardı yanılmıyorsam. Bu nedenle çift forvet çıktı. Yine Bodrumspor'un da benzer şekilde hani savunmada zafiyeti olduğu, hücuma çıkışlarda sıkıntısı olduğu için hani o bölgede, ön bölgede çıkartmamak üzerine bir plan vardı.
Hı hı.
O yüzden çift forvet oldu. Zaman zaman Fenerbahçe'yi çift forvette göreceğiz, gördük, görmeye devam edeceğiz. Bu rakibin dizilişine göre değişen bir durum olacak.
Hı hı. Güzel bir anekdot oldu. Benim sorularım bitti abi. Son olarak senin aktarmak isteyeceğin bir şey varsa sözü sana bırakayım.
Nergis'e selamlar, sevgiler.
İzinli bir gün. Onun yerine ben yaptım yayını.
İzinli. Evet, arada iyi oluyor. Senle de izliyoruz.
Teşekkür.
Yani tabii bir beyefendi bakalım. Ha yani arkadaşlar şimdi divan kurulunu sormuş.
Kedi de güzeldi.
Ha, kedimiz süper ya.
Kedi de güzel oldu, renk kattı. Divan kurulunda yine Galatasaray konuşulur mu demiş.
Yani divan kurulunda işte hani sorumuzu görmezden geldiniz demiş bir izleyicimiz ama elimiz ya somut ya şimdi hayır ya divan kurulunda ne konuşulacak belli.
Ben sorayım.
Divan kurulunda hani gündemle alakalı konular konuşulur.
Aha.
Başkan çıkar konuşur. Galatasaray'la ilgili konuşur mu? Beşiktaş'la ilgili konuşur mu? Hakemle ilgili konuşur mu? Başkanın tasarrufu göreceğiz yani.
Hı hı.
O yüzden.
Bakalım yoğun bir hafta sonu olacak gerçekten Fenerbahçe için.
Evet.
Hem Partizan maçı bugünkü, hem Divan ve sonrasında Trabzonspor maçı. Bakalım nasıl bir hafta bekliyor bizi, hafta sonu bekliyor bizi. Pazartesi tekrardan yayında görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşürüz kardeşim.
Çok teşekkürler.
Sağ ol. Herkese iyi günler diyorum. Bye bye bye.